Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu topluma yeniden kazandırılması gereken ifadeler. Bazı ifadeleri, bazı kelimeleri arkadaşlar kullanmayı unuttuk. Bunların toplumun tamamına yeniden kazandırılması lazım. Arada kullanan bazı insanlar var ama toplumun tamamının bu kelimeleri öğrenmesi ve kullanması lazım. Bunlardan birincisi arkadaşlar, bilmiyorum. Bilmiyorum demek niye bu kadar zor ki? Her şeyi bilme şansımız yok. Hiçbir bilgisi olmasa bile Türk toplumunun muazzam bir fikri var ve fikir üretmeye çalışıyor. Bilmiyorum deyin ya. Çok basit. Bilmiyorum. İkinci en büyük unuttuğumuz kelime. Özür dilerim. İçtenlikle özür dilerim. Sanki özür dilemek bizi küçültüyor. Özür dilemek bizi aşağılara çekiyor. Tam tersine samimi bir özür bizi yükseltir. Karşı tarafa samimiyetle bir özür dilerim deyin. Düşünmeliyim. Bakın düşünmeliyim deyin. Birisi bir şey söylediğinde hemen evet hayır çırpınıyoruz. Deyin ki düşünmek için zaman alabilir miyim? Bunu biraz düşünmeliyim. İstifa ediyorum. Bir konuyu bir göreve getirdiniz ve bu görevi başaramadıysanız istifa etmek de erdemdir arkadaşlar. O koltuğa çakılı kalmanın çok da bir önemi yok. İstifa ediyorum kelimesi de çok önemli bir konu. Uzman değilim. Deyin arkadaşlar. Bana da mesela mentörlük veriyorum, sorular soruyorlar. Diyorum ki bakın bilgiye sormuşlar ne bilirsiniz diye. Haddimi bilirim demiş. Ben bu konuyla ilgili uzman değilim. O yüzden de yorum yaparsam sizi doğru yönlendiremem. Uzman değilim deyin arkadaşlar. Seni umursuyorum. Söyleyin arkadaşlar, benim için değerlisin. Seni umursuyorum. Bu konuda kendimi geliştirmeliyim. Bu konuda hala gelişim alanlarım var ve kendimi geliştirmeliyim deyin arkadaşlar. Bu liste uzar gider. Ama sadece şu an saydığım birkaç ifadeyi bile hayatımıza sokabilsek, Türk toplumuna kazandırabilsek, emin olun hepimiz daha mutlu, daha huzurlu yaşarız arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve bu kelimeleri hayatınıza sokmaya başladığınız harika bir gün diliyorum.